Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çanak anten LNB'si nasıl değiştirilir? Onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. LNB'miz arızalı olabilir. O yüzden değiştiriyor olabiliriz. Ya da tekli LNB'yi bu şekilde ikili veya dörtlü LNB'ye çevirmek istiyor olabiliriz arkadaşlar. Bu işlem nasıl yapılır? Yakından bakarak anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle yapılmaması gerekeni anlatalım arkadaşlar. Şu çanak antenimiz, şuradaki sacı hiç oynatmamamız gerekiyor. Bu saç bir milim oynadığı anda bütün kanallar gider arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Çanak antenimizi hiç oynatmıyoruz. Sadece LNB'yi söküp değiştireceğiz. Bu işlemi duruma göre iki şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bulunduğumuz yerden LNB'ye kolumuz uzanıyorsa şuradaki vidaları sökerek, eğer bulunduğumuz yerden LNB'ye kolumuz uzanmıyorsa çanak antenin arkasında iki tane somun var. Biri üstte, biri altta. Bunları sökerek anteni oynatmadan LNB'nin koluyla birlikte, şu kolla birlikte LNB'mizi boşa alıp boşta değiştirip sonra tekrar bunları yerine takacağız arkadaşlar. Evet, LNB'mizin öncelikle kablosunu sol tarafa çevirerek şu şekilde sol tarafa çevirerek söküyoruz arkadaşlar. Yıldız bir tornavida yardımıyla bunları, altta somun var. Elimizi alta koyup somunu tutarak çevirelim arkadaşlar. Daha sonra LNB ile birlikte üst kelepçeyi tutarak bu şekilde çıkarıyoruz arkadaşlar. Plastik kelepçemizi söktükten sonra kelepçeyi yeni LNB'ye takıyoruz. İkili veya dörtlü ya da tekli, hangi LNB'yi takacaksanız. Daha sonra bu şekilde buraya oturtuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada dikkat edilmesi gereken arkadaşlar, önceden söktüğümüz LNB'nin alt kısmı şurası ne tarafa yamuksa siz de o tarafa yamuk olarak takın. Yani sizin daha önceki LNB'niz böyle duruyorsa böyle, bu tarafa doğru duruyorsa bu tarafa doğru yamuk olarak ya da düz duruyorsa düz olarak takın arkadaşlar. Antenimiz hiç oynamadığı için vidaları sıktıktan sonra, şuradaki yıldız vidaları iyice sıktıktan sonra F konnektörümüzü yerine takalım. Evet, konnektörümüzü de yerine taktıktan sonra işlem bitmiştir arkadaşlar. Cihazımızı çalıştırıp kontrol edebiliriz. Kolay gelsin.